Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere önceki videoda yapmış olduğumuz firmaların A B C D grubu şeklinde listelenmesinin ardından, derecelendirilmesinin ardından şimdi hangi grupta hangi firmalar var onların listelenmesi işlemini yapacağım. Bu işlemi nasıl yapabiliriz? Bu firma adlarının filtrelenmesi gerekecek ancak her bir A B C D gibi buradaki grupla eşleşmelerine göre bunu yapabilmek için en kolay yol Excel'in yeni fonksiyonlarından çapraz eşleştir Xmatch'i kullanmak olacaktır. Ardından ondan gelen rakamları da, çünkü hangisinin hangisiyle eşleştiğini burada bulacak. Dolayısıyla ardından da onları da filtre ile listeleyeceğiz. Evet, siliyorum ve birlikte yapalım. Geliyoruz çapraz eşleştir. Çoklu eşleştirmenin yapıldığı bir yeni fonksiyon. Bu alanı alacak F dört ve bununla eşleştirecek. Sabitlemeye dikkat edin, F dört ile on altı önünde. Evet, sıfır. Görmüş olduğunuz gibi aslında eşleşmeleri buldu. Yani neyin neyle eşleştiğini. Dolayısıyla burada bize artık bunun el sayıya çevrilmiş, yani sayı olarak olanının gelmesi, ardından da bu görünüşün filtre ile, e, listeye çevrilmesi. Burayı alıyorum, sabitliyorum F dört ile, bitti bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi, e, hangi grupta hangi firmalar var onları da listelemiş olduk.